Her şey mükemmel olmuş. Gerçekten.
<laughs> Kıyamam.
Çok kötü. Şu an yani gerçekten ağlatacaksın
Gözleri doldu Kaan'ın.
Kesinlikle.
beni.
Mucize gibi değil mi?
Mükemmelsin.
<laughs>
on yaş gençleşip oldukça güzelleşen Ebru Özsan'a neler yapıldığını kısaca hatırlayalım. Yapılan işlemlerle daha taze ve kadifemsi bir cilde sahip oldu. Lamine dişler yardımıyla öne çıkan çarpıcı bir gülüşe ve ağız yapısına kavuşturuldu. Akıllı gülüş tasarımı sayesinde gülmek Ebru Hanım için artık hayal olmaktan çıktı. Yanlış olan beslenme alışkanlığı kökünden değiştirildi. Karın bölgesindeki yağlardan kurtarıldı ve iki beden inceldi. Modern saç kesimi ve göz alıcı bir makyajla hayal bile edemeyeceği mükemmel bir görünüme sahip oldu.
Ebru'cum gerçekten çok güzel olmuşsun. Maşallah diyorum. Biraz duygularını alalım mı? Sen neler hissediyorsun? Biz çok şaşırdık ve çok beğendik seni ama önemli olan senin ne düşündüğün.
Duygularımı nasıl anlatabilirim ki? Çok iyi hissediyorum kendimi. Çok mutlu. Ee,
O enerjiyi de veriyorsun bize zaten.
kes- kesinlikle çok iyi hissediyorum ve e, oğlumun bu kadar şaşırtmak, <laughs> gö- gözlerini sulandırmak çok çok hoş oldu.
Gözleri de, evet.
Bana çok büyük sürpriz oldu.
Çok hoşuma gitti.
Yani ben askerdeydim ve uzun zamandır annemi görmüyorum. Hiçbir şey de söylemediler bana. Karantinadan çıktım ve büyük bir sürpriz oldu bana.
Sürpriz.
Gerçekten aşırı değişmiş. Dişleri özellikle çok güzel olmuş. Bayıldım. Yani gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ben. Mükemmel olmuş.
Ben de.
Bundan sonra abla diyeceğim artık herhalde.
<laughs> Bizim için de çok büyük bir keyifti.
<laughs> Kötü hissettim kendimi.
Sonrasında peki artık kendini bırakmayacağına, aynalara baktığında mutlu olacağına, kendini gerçekten çok seveceğine söz veriyor musun bize?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ebru'nun muhteşem dönüşümüne hep birlikte şahit olduk. Siz de on yaş gençleşmek istiyorsanız programımıza başvurabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.